Yerine üç grup combo yapsın.
Seçebiliyorsun tek tek. Bakayım. Ha, tek tek göndereceğim.
Bir tane troll, iki tane troll çıkacak amına koyayım. Ben çekerim onu.
Tek tek göndereceğim böyle. Ha, aynen. Adamın gönderdiği mesajı niye adama geri gönderdin? Tamam neyse. Oradan direkt gönderebiliyorsun. Tamam anladım. Öyle gönder yolları biliyorum anne.
İkinci kez aynı başlangıcı yaptı.
Neydi kimin? Nasıl?
Ben Ato'yu takip edeceğim. Eto niye gidiyor? Eto
İsim yazıyor mu?
troll gidiyor.
Mesajın altında. E, tamam yazmaz o zaman. Tamam tamam. Ya, mesajın altında ya.
Kanka ortadaki şeye mi rushlıyorsunuz? Mordor'a.
Nerede?
Öyle yapacağım ben.
Tamam yok.
Tamam.
Sıkıntı yok. Yok yok tamam.
Gözle birinizi ikileyim.
Demek ki bir gönder işte anne.
Şimdi geliyor.
Işık basacaklar ortağım. İki gondorlar ya.
Yok.
Belki bas, basmazlar. Açın kanka, ortadaki Mordor'u açın.
Dur la biraz şey yapsın açarsın.
Tamam.
Ya, ne yapıyor? Yaptığı şey belli. S basıyor. Ya da F.
Büyük ihtimal F kanka.
Yani o da işimize gelir. Bakalım. Sonra ışıkla geriye atarlarsa o beni rushlayan bir, anladın mı? Orada direkt.
Mordor Rush'ın.
Aynen o daha hızlı gelir.
Mordor bizden daha önce gelir ya.
Ya beni ya Mami.
Ben de girerim ona. Da zırhı falan yok tabi oradan.
Ortağım bak karşı üç ordu tamam mı? Mordor da orduya gidecek. Troll Eto
Oğlum bizde bir ordu mu var şimdi?
bir.
Tamam sıkıntı yok.
Mami direkt rush'tan sonra komboya dön.
Ortağım iki gon iki gondlara da benim çok büyük şansım yok. Onu söyleyeyim yani adamlar çok hızlı gelecek.
Ben bir şey basacağım ortam. Neyse.
Kanka o zaman Drummer'ı kesip ben de oraya gidebilirim.
Kanka onu dedim. Karşı iki tane drummer çıkartacak. Çekeriz onlara Rohan'ı.
İki Drummer değil, bir Drummer.
Yapışırım ben Rohan'ı. Yok yok karşı diyorum. Maksimum iki tane üç tane getirir.
Ama en aşağıya yapış. Orayı ben keseyim ortam. Zarar almadan gideyim. Şimdi bunlar ışığı büyük ihtimalle ışığı bekletecekler.
Çünkü azdırmanın gözünü atacağım. Hero'lar da olacak.
Müce buradan iki olaman ama ha, bunu alıyorum ya.
Önemli değil.
Hmm. Ama en azından alırsın parasını alırsın.
Telefonu abi.
Aynen, paradır.
Aa,
Anne mesajın bak direkt göndereceksin mesajı ya, bir şey değil ya. Yok yazmaz anne, niye yazsın diyorum, yazmaz yazmaz.
Gözü aslan alamıyoruz değil mi burada?
Atmadım ama.
Gözü Mami'ye atın o zaman. Mami yine asker.
Ben şey yaptım ya.
Mami de girmiş.
Burada şey alayım.
Kanka o zaman ben orduya gidiyorum ha. Troll gitmiyor. Tamam.
Tamam.
Ama bilmiyorum kanka nasıl yapacağım.
Efe dönmem gerekecek benim.
İçeceğim ya.
Ortadaki trolle gidiyor.
Nasıl lan bu da mı trolle gidiyor? Çift troll daha iyi.
Açın bir daha açın kazadırları.
Eto'yu takip edeceğim. Eto'yu takip Aynen çift troll. O, ortağım dediğim gibi şeye git.
Ben orduya gidip yapışırım buraya lan.
Aynen aynen Or orduya git.
Mami combo gidecek ama statü yok. Drummer yok. Mücor aşağı ben de katılıyorum.
Combo gitmesin pike git. Pike gitsin. Pike git.
Şey yapıyor, ışık basıp tutacaklar beni.
Pike vurup biri pike gömsün biri vurup gömsün.
Hop, diğer Mordor da geliyor. Ortam benim iş yaş yani.
Gerçi troll gitsem.
Kanka rush atmanın şu an çok büyük bir önemi yok.
Kanka diğer Mordor geliyor da. Aha ışık attılar. Adam şeyi yok yani.
Benim uğurluklar gider.
Ben geliyorum aşağıya.
Tamam atmıyor kanka araç, sıkıntı yok.
Kanka rush atacağız bir şey diye bir şey yok. İkisi iki tane troll gidiyor. Gondollar ordu gelecek. Biz olacağız. Dünyanın ordusu.
Suat şurayı kaçırma da.
Yo yo orada. Orada aklım. Ha çıktı Ramli.
Ortam ben şey yapacağım mı? Okçu. Ona göre almıyorum. Full mızraklı gömeceğim. Ama mızraklı niye gömüyorum ki lan?
Kanka hadi.
Gondorlar troll mü basıyor?
Mızraklı gömmeye gerek yok kanka.
Ateşi alayım mı? Ne diyorsun? Lazım olur mu?
Kanka ateş.
Birinizi alın orta.
Biriniz alsanız yeter bence.
Mami aldın mı sen ateşi?
Almadım daha. Bayrağı yeni tıklattım.
Bence Mami alsın.
Tamam ben almadım, yıkıyorum.
İlk kanka.
Bak şurada Sem var ya. Şu Sem'i de alsana. Gamling'le kanka.
Alacağım.
Nerede?
Bak aha yukarıda.
Bunlar çok hızlı da yapışabilir ha.
Aşağı doğru geliyor. Ben combo mu yapıyorum şimdi?
Gördüm.
Combo yap da yani statü olmayacak. Atarsak bir göz atacağız. Ben witch basıyorum şimdi.
İki yapıyor üstteki.
Lan bu Kazat Smego gitmiş midir yine ya? Onu takip etmedik.
Yok yok. Git ne zaman bastı bilmiyorum ama basma.
Troll geçiyor önümden. Şu Gamling'le yapsana. Troll var bak benim ülkenin orada. Şeylere koşuyor. Bizim Mücü'ye mi koşuyorlar ne?
Benim ikiye girdim.
Oğlum iki tane troll ya alırlar.
Tamam bak. Ben bundan kaçtım diyecektim. Tamam. Tamam bence bunlar trolü dayayacaklar bize. Ben gene mızraklı yapsam mı da? Göremiyoruz ki.
Olur kanka olur. Olur.
Ya önden troll dayarlarsa o da sıkıntı. Dört grup grup bastım. Mızraklı basıyorum biraz.
Aslında hem rush atma ihtimaliniz de olur. Kanka benim orduya bir baksanıza. Ben sizce yapışayım mı? Ortadaki Mordor'a.
Var. Bu bizde şey bir açalım bakalım.
Açın kanka.
Palantiri olan açsın ortaya.
Gider hatta aşağıdaki şeye bile giderim.
Atacağım ben.
Aşağıdaki kazada bile giderim yani. Ortaya toplanıyorlarsa.
Çıkmışlar galiba.
Ben yapışıyorum o zaman buraya. Siz de mesela buraya dönerlerse
İki de iki de vur.
Ben salı artık dört grupla geliyorum.
İki de vur var bende.
Smego iki buçuk güzel.
Bunlar aşağı mı döner yoksa yukarıdan bana mı girer bilemiyorum.
Ya aslında biz bir yukarıya bir bir end bassak ortağım şu yukarıdaki gondora.
Aslında biriktirebilirsiniz aynen para. Bak oraya ent biriktirebilirsiniz.
Var mı? Para. Gondor'a bir end bassak orta.
Ortağım şeyi basıyorum ya. İstiyorsanız iptal edeyim Tribird.
Kaç param var?
Suat şu arada beklesene.
iki bin beş yüz, üç bin falan.
Ben şu şu arada bekle.
Tamam git oradaki para evini al. O bile basabilecekler mi, basarlar mı acaba diye şey yaparlar.
Dur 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 dur. Ben Mami'nin dediğini anladım. Durun bir dakika orada.
Sen orada go- gelen Gondor okçularını kes kanka. Getirme bu tarafa.
Bence Tribird iptal et, ent bas oraya kanka.
Şeyle beraber gidin orta. İki grup asker.
Full. Aynen.
Smeagol'lar iki buçuk. Gondor askerleri getirme kanka bu tarafa hiç. Geçirme hiç.
Bak bunlar direkt rushlıyor üstümüze.
Aynen geç Furkan geriye doğru.
Kaçıyorum. Oraya ent dikerseniz oyunu alırız bak.
Ortam siz. Aynen.
Uruk basıyorum şimdilik. Saruman bastım. Bir tane Uruk'a döndüm sonra da.
Bunlar çünkü bir de çift yeşilliğe boğacak, boğacak bizi.
Ortam ez şu yukarıdaki gelenleri. Ez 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 ez. Ortam en üsttekine bas. En üsttekine.
Aynen. Faramir, Maramir hepsini öldürüyorsun. Çok iyi. Devam. Ha bak geliyor. Hala ordusu geliyor. Ez geç kanka. Ez geç. Onların el ayağı dolansın. Ya bunlar buradan bana dönerlerse biz çok mu yavaş kalırız? Aa, biz de oraya gireriz. Ne çok ordu var ya.
Kanka bence ortadakine diksin. Orta, o, ordunun hepsi ortada.
Mami bir iki, bir iki grup grup gönder. Grup grup Gondor'a.
Yo yo göndereceğim.
Yani Gondor kralsa yani yıka ya da ben gideyim.
Benim çıkıyor kanka şu an. Bak onlar çıkacak ha. Biz tutunabileceğiz mi bu orduyla?
Bunlar işte Suat ne zaman dikersin enti?
Oluruz ya.
Kaç K?
Şimdi.
Tamam.
Ortam bu Mami'ye doğru çıkıyor. Bence yukarı doğru gel biraz.
Gireriz. Açma varsa açın direkt. Şu orta Mordor'u açın.
Yok şu an gelmek üzere ama yok şu an.
Suat.
Ben açtım. Bak.
Kanka ben de buraya girerim. Ben de buraya girerim.
Tamam sen sen buraya doğru gel ortam.
Dur ben buradan gözüküyorum.
Gözük gözük.
Ve Müslüm'ü buraya bıraktılar. Diğeriyle Mami'yi yıkmaya gidiyorlar. Tamam o zaman. Kapışma kanka kapışma.
Allah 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 Allah.
Diktim ben entim üstüne.
Kaç. Dik kanka dik.
Tik tik ben şey sana uruk gönderiyorum.
Ortam ben Mami'yi tutmaya da gidebilirim. Siz burayı alırız diyorsanız.
Bunlar kimi yıkmaya gidiyor?
Valla
Seni mi yıkmaya gidiyor?
Bak aradan çıktılar. Böldüler Furkan bizi.
Bölündük ha.
Dur bakalım kime dalacak.
Speed'i verip arkadan dolansana Furkan.
Bana dönüyorlar. Bana dönüyorlar.
Speed'i verip arkadan dolansana.
Troll saldırı Mami. Vur o trolleri.
Çekti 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 çekti.
Ortam ben abi arkadan dolanayım gideyim abi arkadakine saldırayım. Gel, senden bir heyecanlansınlar.
Tamam. Bunlar bana saldırıyor beyler.
Bak ben ben trollün ikisini buna diğerini de şey vereceğim.
Ben ülkenin içine giriyorum valla.
Suat senin kapıya troll verdiler Suat.
Savaşıyorlar.
Okçu kulesi mokçu kulesi dikebiliyorsan dik.
Oğlum bu ne lan? Battle bitiriyor beni ya.
Ben de kazata giriyorum. Gondor yıkılırsa ben de burayı yıkarsa
Mami gir. Mami gir.
Giriyorum. Girdim oraya.
Benden iyi ranklanıyorlar. Dur bakayım.
İyiymiş, Sarı'yı bari bana getir. Burada bir şey yapamıyorsun.
Witch King gitti.
Güzel arkadan şilobu çektim ben.
Ben G G. Bir Witch King kesebilirim buradan gider ayak.
Buranın durumu ne?
Güzel kazat yıkılıyor. Gondor da yıkılıyor. Güzel. Bu Witch King ölmedi mi hala ya? Smeagol'lar üç buçuk. Aha Witch King öldü. Orada Smeagol'u bir daha görürsem çekeceğim. Göremiyorum.
Mami içeriye sok askerlerini. Kapıda bekliyorsun.
Kanka üç yere birden bakıyorum şu anda. Kaçıyorum buradan da. Saruman getiriyorum oraya.
Sen buraya dön çabuk.
Suat koş, Suat koş, koş.
Şey Suat.
Suat koş koş kanka.
Kanka Gon- Gondor'u yıkacağım. Gondor'un kapısını kırdım.
La baksana kazada bak. Ortadaki kazada bak Suat. Şey Mordor'a.
Ve bura tutuyorlar ortam trollünü.
Hayır yıkmıyor ama tamam. Git şey, Gondor'u yık.
Koş koş.
Gondor'u yık. Yürü.
Bence Gondor'u daha rahat yıkarsınız.
Tamam ben Gondor'a giriyorum.
Geldi. Mami senin Saru niye dışarıda dolanıyor kardeşim ya?
Kanka Gondor'a koşuyorum şey statü olsun. Ben burada senin bir şeyin var mı?
Gir gir Gondor'u yık ya.
Birlik ki.
Gir Gondor'u yık bence
Yapamam.
Yok e, sabahtan beri ben buradayım.
kanka.
Senin Saru dışarıda bekliyor.
Furkan'la arkadan vuruyordum ya ben de.
Kanka Gondor'a girin bence. Gondor'a girin. Tutamazlar. Gondor'u tutarsınız.
Aynen gir gir. Kapıyı kırmışsın ortam. Gir oraya gir. Neyle dönecekler oraya?
Aga diyorum kimse beni duymuyor mu amına koyayım fight içinde ya?
Sen onun kapısını kırdığını ben görmedim ki oğlum.
Bak ben de görmedim kanka kapısını kırıldı.
Kanka üç defa dedim bak ben bu adamlar.
Zaten oğlum buradaki ordu Gondor'un. Sen bunu yıkınca o Gondor düşecek burada.
Ben şu an yıktıydım ben burayı biliyor musun?
Oğlum kapıyı, kır, kapıyı kırdığını söylesen burayı yık zaten ortam.
Gir gir yine.
Kanka beş defa dedim amına koyayım. Dün, dün de ben beş defa söylüyorum bir şeyi kimse duymuyor ama.
Ana kuleyi ben çektim. Arkaya git ya.
Ben azdırma atacağım şimdi.
Arkaya git. Önüme git.
Sen gelen trollere vur ortam. Rahat oyna ya. Trollere vur. Buraya sağ hiçbir şey gelemez.
Aynen hiçbir şey gelmiyor kanka. Zaten şu an ordusu olanı yıkıyorsunuz. Güzel kanka.
Buradakine doğru gidiyor. Oradan da oraya geliyor. Ya da aşağı iniyor.
Çek şu batıda kanka. Batıda surlar yıkılınca.
Smeagol'lar dört olmuş ama batağı yok. Benimki yapmışlar.
Kime gidiyoruz? Aşağıdaki kasada mı gidiyorsun?
Fark etmez.
İnin, aynen.
Müco'nu zayıflattığını yıkar.
Aynen ortadaki Mordor'a gidin bence. Sauron baş Sauron çıkıyor Mami koş koş ana kuleye yapış.
Keşke.
Çeyrek var.
Siktir. Azdırma yok değil mi bizde?
Witch King'i çıktı da Sauron'a çeyrek var tam.
Koştum ben.
Abi bu, bu tabutlar da çok güçlü ya. Şey koyuyorum da İki koyuyorum da öldüremiyoruz.
Sinek
Bak görüyor musun? Yerden kalkamıyorum ki.
Ha, sonunda ak oldum. Ha, iki oldum bir yerden nereden olduysam.
Okçu kulesi. Kanka oraya enti diktim ya. Enti diktikten sonra iki enti oraya verdim, iki enti aşağı verdim. Aşağıdaki kimse hiç bakmadı ki amına.
Hiç bakmadım kanka. Hiç görmedim ben seni. Girdin oraya.
Ne görmedik oğlum, sorun orada zaten.
Yoksa çok iyi bir şey yapmışsın kanka.
Osman da görmedi.
Bu oyun niye acaba çift drummer gittiler? Çift ordu var diye mi?
Ama ben çok rahat. Ordu niye gelmiyor ama?
Smeagol, Smeagol'a fear attım. Bakalım bu görünmezken atacak mı?
Baldur'a at alır.
Attı lan valla.
Attım.
Saruma senin Saruman bir mi kanka? Ben o Balrog'u şimdi alacağım.
yedi sekiz tabur combo bastım. Tek yaptığı sadece Witch King. Witch King kesebildim sadece. Başka hiç, hiç hasar bile veremedim.
Bence gayet iyi.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen trole gitsen biz bu oyunu alamayız.
Alamaz.
Alamayız derken daha çok uğraştık. Kanka bazen olmuyor. Tati diye basıyor hiç boka yaramıyor.
Aynen.
Bak senin ordu basman tamamen benim bu stratejiyi yapmama yaradı.
Siz yukarıda yıktınız ya.
Nice game.